Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esbabun nuzul. Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetleri veya bazen bir surenin tamamı ya yaşanan bir olay ya da Allah Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem sorulan bir soru neticesinde nazil olmuştur ki hakkında ayetin inmesine neden olan bu soru ya da olaya sebeb-i nuzul, bunun çoğulu olarak da esbab-ı nuzul tabiri kullanılır. Mesela Hazreti Peygamber Mekke'nin ileri gelen müşrikleriyle toplantı halinde bulunduğu esnada yanına gelen İbn-i Ümmü Mektum, Peygamber Efendimiz gözleri görmeyen ama bir insan, Peygamber Efendimiz'e ısrarla Belliğ ma enzelallahu aleyk ya Resulallah, belliğni ma enzelallahu aleyk ya da ileyk şeklinde, ya Resulallah, Allah'ın sana indirdiği şeyleri bana tebliğ et diye ısrarla talepte bulundu. Allah Resulü o ileri gelen müşrikleri razı edebilirse, onlar topluca Müslüman olurlarsa İslam'ın izzet bulacağını ve Müslümanlara karşı işkencelerin duracağı düşüncesiyle hâlihazırda yaptığı toplantıya ciddi önem veriyordu ve onun toplantısını bölerek tekrar tekrar bana Allah'ın indirdiklerini tebliğ etme, et demesinden rahatsız oldu. O beden diline yansıdı. Derken inen bir sure, Bismillah, Abase ve tevella en ca'ehul a'ma. O gözleri görmeyen kendine geldi diye yüzünü ekşitti ve beri döndü. Ayeti inince e, burada e, İbn-i Ümmü Mektum'un Hazreti Peygamber'den ısrarla bir şey istemesi ve nihayet bunun sebebi, bu olay sebebiyle koskoca bir surenin inmesine şahit oluyoruz. İşte biz buna sebebi nuzul diyoruz. Mesela Muvaffakat Hazreti Ömer diye kitaplar yazılmıştır. Hazreti Ömer'in duasına ya da cümlelerine, e, tahminlerine muvafık inen ayetler var. Bunlar da öyle. Hazreti Ömer kızı Hafsa annemizin e, Hazreti Ayşe ile beraber ittifak kurduğunu e, ve Resulullah'ı üzecek bazı hareketler yaptıklarını duyunca kendi kızını karşısına alıyor ve diyor ki kendinize gelin. Allah Resulü'nü üzmeyin. Eğer Allah Resulü sizi boşarsa bilesiniz ki Allah sizden çok daha hayırlı işlerle, eşlerle onu tekrar verir. Derken ayet iniyor ve Tahrim suresinde ilgili ayetler tam da Hazreti Ömer'in dediği bu şeye şahitlik yapıyor. Bu olayı tasdik ediyor.
Yine Hazreti Peygamber Bismillah ve lillahi alen nasi hiccul beyti men istata'a ileyhi sebila. Her kim ki oraya gitmeye güç yetirirse onların beyti yani Kabe'yi hac etmesi Allah'ın insanlar üzerindeki hakkıdır ayetini tebliğ ettiğinde sahabe-i kiram ısrarla Ya Resulallah hac her sene mi olacak diye sorup duruyorlar. Önceleri Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu soruya cevap vermemeyi tercih ediyor, susuyor. En nihayet hayır diye cevap veriyor. Muhtemelen o arada Rabbinden bir cevap bekledi kendisi ee, ve hayır diye cevap verdi. Ama daha sonra sahabe-i kirama yönelik şöyle bir uyarıda bulunuyor. Bakın, siz ilk sorduğunuzda ben eğer evet deseydim her yıl hac etmeniz sizin üzerinize farz olurdu. Bunun üzerine şu ayet iniyor. Bismillah. Ya eyyühellezine amenu la tes'elû an eşyâe in tubde lekum tesukum. Ey iman edenler, yani Kur'an inmeye devam ederken, vahiy inmeye devam ederken e, açıklanması durumunda size zarar verecek şeyler hakkında soru sorup durmayın. Bu ayet daha sonra sahabe-i kiramın e, Peygamber Efendimizin sustuğu konularda gerekli gereksiz soru sormasının önünü de kesmiştir. Bir diğer ayette kema su ile Musa, Hazreti Musa'ya sorular sorulduğu gibi siz de kendi peygamberinize mi soru sormak istiyorsunuz deyip sahabe-i kiramı bunu yapmaması sırf meraklarından dolayı kendi üzerlerinde dinin e, tekliflerini ağırlaştırmamaları için bir uyarı iniyor. Dolayısıyla işte bu tür bir olay yaşandığında veya bir soru sorulduğunda ayetlerin inmesi o yaşanan olayın ya da sorulan sorunun bir ayetin inişine sebep olmasına sebeb-i nüzul, bunun çoğuluna da esbab-ı nüzul diyoruz. Kur'an-ı Kerim'deki inen ayetlerin büyük bir kısmı e, elbette Müslümanların sorduğu sorular üzerine inmiştir. Ancak şurası bir gerçek ki art niyetli olarak Hazreti Peygamber'e ehli kitap da soru soruyordu. Ehli kitap Hazreti Peygamber'i zor duruma düşürmek, kendine inanan insanların yanında zor duruma düşürmek, onun yalancı bir insan olduğunu zaten iddia ediyorlardı. Bunu ispatlamak, yine müminlerin kendi inançları noktasında kafalarını karıştırmak. Hatta sırf bu amaçla kendi aralarında anlaşıyorlar. İşte günün bir kısmında gidin onun dinine inanın, kalan kısmında dininden çıkın, onun dinini değersiz hale getirin diyorlar.
Bu tür böyle art niyetli, Peygamberimizin bilemeyeceğini düşündükleri böyle mugayyebata yönelik sorular soruyorlar falan. Bunlarla Allah Resulü'nü mahcup etmek, küçük düşürmek, inananların inanç noktasında kafasını karıştırmak gibi art niyetli amaçlarla ehli kitap da soru soruyordu ve bazen onların sorularına cevap olmak üzere de e, ayetler iniyordu. Mesela bir defasında e, şöyle bir soru Peygamber Efendimiz'e yöneltmişlerdi. E, bir erkek hanımına tersten yaklaşırsa doğacak çocuk şaşı olur şeklinde bir iddiada bulunur. Bu konuda ne dersin? Ve Allah Resulü bilmediği konuda ne desin? Bir şey demedi, susmayı tercih etti. Nihayet e, ayet indiğinde nisaukum harsul lekum, kadınlarınız sizin tarlalarınızdır ayeti geldi ve onların bu iddiasının doğru olmadığını ortaya koydu. Demek ki ister ehli kitaptan olsun, e, bazen müşriklerden olsun, çoğunlukla da inananlardan gelen sorulara binaen ya da yaşanan bazı olaylara binaen ayetlerin inmesine biz sebeb-i nuzul diyoruz. Esbab-ı nuzule dair yazılmış en meşhur iki eser Vahidi'nin Esbab-ı Nuzulü, İmam Vahidi'nin Esbab-ı Nuzulü, bir de bin beş yüz beş vefat tarihi İmam Suyuti'nin Lübab-ı Nukul adlı eserleri. Bunlar bu alanda iki zirve eser. Yani insan her araştırma yaptığında ister istemez başvuracağı temel asli kaynaklardan ikisi bu. Şimdi bu iki kaynağı incelediğinizde toplamda altı yüz tane ayetin sebebi nüzule binaen, yani sorulan soru ya da yaşanan bir olay neticesinde indiği gerçeğiyle karşılaşıyoruz. Ee, bunlar bazen mükerrer de olabiliyorlar. Esbab-ı nüzul tamamen rivayete bağlıdır. Burada kişinin istidlalde bulunması, içtihad etmesi, kendi kendine çıkarımlar yapması, kendi akli muhakeme gücünü kullanması falan. Yani normalde hani fıkhi bir ahkamı tespit etmek için e, yaptığımız ameliyelerin hiçbiri asla sebeb-i nüzul için geçerli değildir. Sebeb-i nüzul tamamen Peygamberimizden, sahabeden nakledilmekle bilinir ve bu şekilde tespit edilir. Onun haricinde başka bir yolu yoktur. Burada kimse kendi kişisel görüşünü belirtemez. Böyle bir şey ortaya koyamaz. Burayı net bir şekilde söyleyelim. Peki bir rivayetin sebeb-i nüzul olarak kabul edilebilmesinin şartları nelerdir? Bir, Sebeb-i nüzul olarak aktarılan bu rivayet adalet ve zabıt yönünden tenkit edilmemiş, cerhe uğramamış, tadil edilen ravilerin yine kendileri gibi e, cerh edilmemiş ravilerden muttasıl senetle rivayet ettikleri sahih bir haber olmalıdır. Haber sahih değilse e, bu takdirde o doğrudan sebeb nüzul olarak addedilemez. Birinci şey metaini aşere dediğimiz beş tanesi adalet noktasında, beş tanesi de zabıt noktasında ravide aranan e, güvenilirlik kıstaslarının tamamını sağlayan ravilerin yine kendileri gibi güvenilirlik kıstaslarını sağlayan diğer ravilerden e, muttasıl senette, yani senette kopukluk olmayacak, ta olaya kadar devam eden bir senetle e, bu olayı, bu meseleyi bize aktarmış olmaları, haber vermeleri şart. Birincisi bu. İki, bahsi geçen olay ya da bahsi geçen sorunu Hazreti Peygamber zamanında sorulduğu ya da Hazreti Peygamber zamanında yaşandığına dair tarihi bir tespit olmalı. Peygamber zamanında böyle bir sorunun sorulduğuna ya da böyle bir olayın yaşandığına dair hiçbir kayıt yoksa, tamamen böyle uydurma bir hikayeyle ortaya bir rivayet konulmuşsa bunu sebeb-i nuzul, nuzul olarak addetmemiz asla ve kata mümkün değil. Peki aktarılan rivayet, bir de üçüncü şart, aktarılan rivayetle bağlantı kurulan ayet arasında mana yönünden gerçekten bir uyum olmalı. Şimdi böyle aradaki korelasyon sıfır olacak şekilde uzaktan yakından birbiriyle ilgisi olmayan bir olayı getirip tamamen ilgisiz bir alana sebeb-i nüzul diye, tamamen ilgisiz bir ayete veya sureye sebeb-i nüzul diye gösteremezsiniz. Böyle bir şey yok. Yani o anlatılan olay ya da sorulduğu iddia edilen soru kesinlikle bahsi geçen ayetle mana yönünden irtibatlı olmalı. E, korelasyon kesinlikle pozitif bir olmalı. Yoksa öyle kendi kafanıza göre rastgele bir olayı getirip rastgele bir ayete sebeb-i nüzul diye yamayamazsınız. Böyle bir hakkımız yok. Ee, yine normal olaylarda irsal dediğimiz, yani e, senedin eksik olması ve sahabeye kadar dayanması ya da sahabe tarafından doğrudan peygambere e, arada e, zincirde bir kopukluk bulunmak suretiyle Peygamber Efendimiz'e ulaştırılması durumu. Normal hadis-i şeriflerde bu kabul edilirken sebeb-i nüzullerde irsal olayı, yani mürsel haberler kabul edilmez. Ancak eğer bir mürsel haber kendisi gibi başka mürsel haberlerle takviye edilirse, yani i'tidat ya da adıt dediğimiz birbirini takviye etmek suretiyle sıhhat derecelerini yükseltirlerse, Aynı olay bir tarikten geliyor. O tarikte unutkanlığıyla meşhur bir ravi var. Ya da bilgileri birbirine karıştırmakla meşhur ya da yalancılıkla itham edilmiş bir ravi var. Ve dolayısıyla biz o rivayete itimat etmiyoruz. Ama başka bir senetten aynı olay bir daha anlatılıyor. Bu sefer bu ikinci senette de yine içindeki ravilerden işte unutkan olanlar var, yalan söyleyenler var ya da dini yaşam noktasında içinde problemli olanlar var. Kafa karıştırıyor ama iki ayrı tarik birbirinin içeriye bakıyorsunuz, metne bakıyorsunuz tamamen işte şöyle şöyle bir olay yaşandı, bunun üzerine falanca sure indi. İçerikler birbirini takviye ederse her ne kadar kendi senetlerinde zayıf insanların bulunması sebebiyle tek başına olduğu zaman kabul etmeyecek olsak da e, adıt hadislerle desteklendiği ve iki rivayet birbirini takviye edip güçlendirdiği zaman mürsel haberler de kabul edilebilir. Ya da mesela İmam Mücahit gibi, e, İkrime gibi, Said bin Cübeyr gibi doğrudan sahabenin önünde diz çökmüş, onların e, rahle-i tedrisatından geçmiş, onlardan birebir eğitim almış bir insan bu olayı haber veriyorsa, onların ilimle olan ilgisi, e, onlara doğrudan sahabeden rivayette bulunma ya da sahabeden duyduğu kesin olan bir şeyi peygamberimizden doğrudan ilgili sahabeyi atlayarak sahabe irsali yaparak doğrudan peygamberimizin ağzından rivayet etmeleri halinde bu kabul edilir. Çünkü yani işte Mücahit, İmam Mücahit, Hazreti İbn Abbas'ın dizinin dibinde Kur'an-ı Kerim'i baştan sona defalarca tefsirini yapmış ve ondan bu eğitimi almış bir insan. O dese ki peygamberimiz bu konuda böyle böyle demiş, arada sen peygamberi görmedin, bunu kimden aktarıyorsun deyip sahabe ismi vermese de Mücahidin konumu bu rivayeti kabul etmeyi sağlar. Çünkü o doğrudan İbn Abbas'tan ve başka sahabe-i kiramdan dersler almış bir insan. Dolayısıyla onun yapacağı böylesi bir rivayet muteber olur. Rivayetlerin çeşitliliği meselesine gelince bazen aynı ayet ya da aynı surenin inmesiyle ilgili farklı farklı olaylar, farklı farklı gerekçeler ortaya konulabiliyor. sekiz, dokuz, yedi farklı rivayete denk geldiğim oldu. Ben İbnül Cevzi'nin Zadul Mesir adlı tefsirinin doktora tezinde çalışmıştım.
Tek bir surenin ya da belli bir ayetin inişiyle ilgili bazen üç, dört yani dokuza kadar sebeb-i nüzul rivayet ettiğini gördüm. Böylesi bir durumda ne yapacağız? Yani aynı ayetle ilgili zaman, kişi ve yer hem de inen ayetin inişi için ortaya konulan sebep farklıysa, aynı ayetle ilgili böyle bir durum söz konusuysa ne yapacağız? Burada takip edeceğimiz yol şu. bir. Farklı rivayetleri sıhhat yönünden araştıracağız. Eğer birini diğerine sıhhat yönünden tercih etme hakkı doğarsa, yani ilgili rivayetlerden biri öbürüne göre daha sahihse, daha sağlamsa, o zaman sahih olan rivayeti alacağız, öbüründen vazgeçeceğiz. Yani sıhhat yönünden sağlam olanı, daha üstün olanı alacağız, daha zayıf olanı terk edeceğiz. Yani bir hasen hadis karşılığında terazinin karşı kefesinde sahih bir hadis varsa ter, terk edilebilir. Burada sıhhat derecesi önemlidir. Hangisinin sıhhati daha güçlüyse onu tercih eder. Birinci yöntem bu. İki, e diyelim sıhhat yönünden ikisini de eşit gördük. İkisini de cerh ve tadil kriterleri ışığında incelediğimizde aralarında bir fark olmadığını, her ikisinde sahih olduğunu görürsek, bu sefer birini diğerine tercih etmek için ikinci bir sebep, yan bir unsur, farklı bir faktör var mı? Bu sefer buna bakarız. Mesela birinde sahabi duyduğu şeyi aktarırken, öbüründe sahabi bizzat yaşadığı bir olayı aktarıyorsa. Ben böyle böyle bir olay yaşadım, gittim ve Resulullah'a sordum, o da bana böyle buyurdu derken falanca ayet indi. O zaman bu tercih edilir. Ya ben duydum ki falan sahabi peygamberimize şöyle bir soru sormuş, onun üzerine filanca ayet inmiş. Birinde dedi demiş, uzak bir e, rivayet söz konusu. Öbüründe bizzat yaşayan bir olay var. Ben Resulullah'a şunu sordum, üstüne bu olay indi. Ya da ben böyle bir olay yaşadım, durumu peygamberimize arz ettim, başımdan geçen olayı peygamberimize anlattım ve derken böyle bir ayet indi dese, bu olayı doğrudan yaşayanın bize verdiği haber, başkasından duyup bize aktaran kişiye tercih edilir. İkinci şeyimiz bu. Eğer iki rivayet tercih e, sahihse, her ikisi de sağlam. Yani birinci maddeyi kullanamadık. Birinci maddede hangisi daha sahihse onu tercih ederiz demiştik. İkisi de sahih. İkinci maddede dedik ki birini diğerine tercih etmek için sebep var mı diye bir araştırma yaparız. Araştırmayı yaptık, bu da yok.
Her ikisi de sahih. Birini diğerine tercih etmek için de sebep yok. O zaman ne yapacağız? Üçüncü durum. Bu sefer ayetlerin iniş zamanlarına bakılır. Tespit edilmeye çalışılır. O rivayetlerden hangisi ayetin iniş zamanına daha yakınsa, hani zaman araya girdiğinde unutma, hata yapma, bilgiyi birbirine karıştırma gibi durumlar söz konusu olabilir. Ne kadar yakınsa, ilgili rivayetle inen ayetin arasındaki zaman farkı ne kadar azsa bu tercih edilir. E diyelim bu da mümkün olmadı. Bu sefer dördüncü durum. Bu da olmadı. Her iki hadis de sahih. Her iki sebebi e, nüzule yönelik rivayet de sağlam. Her ikisinde de birini diğerine tercih etmek için bir sebep yok. Her ikisinde de zaman tespiti yapamıyoruz ya da zamanlar aynı, birbirine yakın. Birini diğerine tercih edemedik. O zaman son çare olarak alimler bu surenin iki kere indiğini kabul ederiz demişler. Ama tabii buna karşı çıkanlar da olmuş. Bunun çok akla yatkın olmadığını e, ve zorlama bir yorum olduğunu söyleyip buna itiraz edenler de olmuş. Onu da hatırlatayım. Peki, esbab-ı nüzulü bilmenin bize ne gibi faydaları var? Bir, öncelikle ilgili ayetin ya da surenin nerede, ne zaman ve hangi olaya binaen indiğini bilmek, onların manasını daha doğru anlamaya yardımcı olur. İnsana daha sağlıklı bir tefsir yapma imkanı sunar. İki, ayetler arasında var olduğu vehmedilen müşkiller varsa, yani zahiren ilk bakışta böyle ayetler başka ayetlerle çelişiyorsa, sebeb-i nüzulü bilmek o ayetleri daha doğru anlamayı sağlayacağı için var olduğunu vehmettiğimiz o problemi, muarazayı, kendi arasındaki çelişkiyi de ortadan kaldırmamıza ve müşkili çözmemize yardımcı olur. Üç, e, ayetler müphemse, kapalıysa ve biz anlamakta zorlanıyorsak o ayeti daha rahat anlamamıza yardımcı olur. Zihnimizde onun netleşmesini sağlar. Bu konuda bize katkı sağlar. Şimdi aniden Bismillah ve zuha ve leyli iza seca ma vedda'ake rabbuke ve ma qala. Ve zuha, kuşluk vaktine yemin olsun ki, ve leyli iza seca, bastırdığı zaman karanlığa, geceye yemin olsun ki, ma vedda'ake rabbuke, Rabbin sana küsmedi, darılmadı. Birdenbire bu nereden çıktı? Yani konu oturmuyor zihnimize, kapalı. Bir anda niye Allah peygambere küssün de ondan sonra küsmediğine dair ayet insin? Tabi zihin karışır ve insan bu ayeti anlamakta zorlanır. Ama e, İnsanların gelip Peygamber Efendimiz'e bazı sorular sordu ee, ki ruh ve Hızır Aleyhisselam meselesi gibi. Bunu da ehli kitabın yönlendirmesiyle gelip insanlara sorular sordu. Peygamber Efendimizin de inşallah demeyi unutarak e, yarın size haber veririm dediği ama günlerce kendisine bir rivayete göre on beş gün, bir rivayete göre kırk gün kendisine hiç ayet inmediği, bunun üzerine müşriklerin Peygamberimizle dalga geçip ha Rabbi onu unuttu, Rabbi ona darıldı şeklinde dalga geçtikleri ve nihayet Duha suresinin indiği. Şimdi bu olayı bildiğim zaman ha Rabbin sana darılmadı. Zihinde netleşiyor. Problem ortadan kalkıyor. İşte ilk bakışta insana kapalı gelen ve anlamakta zorlandığı bu tür ayetleri sebebi nüzulü bildiği zaman rahat bir şekilde algılayabiliyor, anlayabiliyor ve problem yaşamıyor. Üçüncü faydası bu. Dört, ayetler ve sureler arasındaki münasebeti, insicamı, uyumu e, tespit etme noktasında bize yardımcı olur. Ve beş, hasır veya tahsis, yani bir ayetin belli bir kişi ya da gruba özel olması durumu e, insan böyle algılayabilir. Orada sebeb-i nüzulü bildiğin zaman hasru kasr var mı? Kişiye yönelik ya da gruba yönelik bir tahsis var mı? Yoksa bu ayeti duyan herkesi bağlayan özel bir şey mi? Burada sebebin hususiliğine mi bakacağız, hükmün umumiliğine mi bakacağız türünden zihnimizde oluşabilecek e, şekleri, şüpheleri ortadan kaldırma noktasında yine bize yardımcı olur. Bunlar yararları. E, tabi zararları da var. Şöyle, esbab-ı nüzulü bildiğiniz zaman o esbab-ı nüzulü bilmeden yapabileceğiniz muhtemel daha geniş yorumları e, daraltıyorsunuz. Yani normalde ayetten çok daha zengin anlamlar türetmek mümkünken e, ayetin sebebi nüzulünü bilince ihtimaller teke düştüğü için tek açıyla olaya bakıyorsunuz. Bu da mana zenginliğini ortadan kaldırıyor. Birinci problem bu. İkincisi, esbab-ı nüzulü bilince insanlar işte bu ayet filanca kişi hakkında indi ya da falanca grup hakkında indi. Yani sanki beni bağlamıyormuş gibi bir yanılgıya düşebiliyorlar. Zaten Kur'an bunu bil- engellemek için çoğunlukla zamir ya da ismi mevsul ya da ismi işaret kullanır. Şimdi Bismillah. Eraytellezi yenha abden izâ salla. Namaz kılan kulu engelleyeni gördün mü?
Burada engellemeyi yapan Ömer'dir. Ebu Cehil, yani gerçek ismi Ömer, lakabı Ebu Cehil. Ebu Cehil Peygamberimizi namaz kılarken engelliyor. Resulullah Efendimiz Kabe'nin yanında namaz kılmak istiyor. Israrla gidiyor, engel oluyor. E burada engellenen Peygamber Efendimiz'dir. Bakıyorsunuz ki ayet ne engelleyeni ne de engelleneni ismen vermemiş. İsmi mevsullerle yetinmiş, kapalı ifadelerle. Birinde ellezi kullanmış, öbüründe abden, bir kul. Bir kulu namaz, namaz kılan bir kulu engelleyeni gördün mü? O kadar güzel bir anlatımla anlatıyor ki tarih boyunca bunu yapan herkes buradan kendisine bir pay çıkarabiliyor. Dolayısıyla sıkıntı yaşamıyorsunuz. Herkes buradan kendisine pay çıkarsın ve bu ayet sadece filan kişiyle ilgilidir deyip kendini ondan müstahni görmesin. İkinci sıkıntı bu. Bilince kafa karışabiliyor. Üç, müfessirlerin bu sebeb nüzulleri tespit etme noktasında gereğinden fazla bütün geçmiş rivayetlere bakacak, o rivayetleri sıhhat yönünden eğer mükerrer aynı konuyla ilgili birden fazla rivayet varsa sıhhat yönünden geri dönüp araştırma yapmak zorunda kalacak. Birini diğerine tercih etmek için sebepler arayacak. Ee, o kadar çok meşgul olacak ki belki de o ayetle ilgili farklı bir sürü güzel mesaj çıkarabilecekti. Başka ayetler ve hadisler ışığında o ayete çok çok güzel manalar verebilecekti. Ama sebeb-i nüzulle olan meşguliyeti ve nihayetinde de sebeb-i nüzulü bulunca mana zenginliğini kenara bırakıp tek bir anlamla o ayeti tefsir etmesi çok daha yararlı yeni yorumlar yapmasını ve o Kur'an ayeti üzerinde e, i'mali fikir yapıp da yeni yeni düşünceler, zengin zengin anlamlar türetmesini engelleyeceği için bu noktada bir zarar verir. Yine ortaya çıkan yeni problemlerin Kur'an bütünlüğü içerisinde çözülmesinin önünü keser. Niye? Çünkü camıtlaştırıyorsun, ayeti tek bir manada donuklaştırıyorsun. Dolayısıyla e, onu öyle sabit kalıpların içine sokup da elastikiyetini yitirmesine sebep olduğun zaman ondan çıkaracağın yorumların da önünü kesmiş olunca haliyle yeni problemlere çözüm bulma noktasında da bir kısırlık yaşanmasına sebep olabiliyor. Bu da zararlı yönleri. Peki Esbab-ı Nüzul'e dair eserler, az önce ısrarla dedi ki İmam Vahidi'nin Esbab-ı Nüzul'ü bizim vazgeçilmezlerimizden. İki, e, İmam Suyuti'nin Lübab-ı Nukul'ü. Burada bir harf fazla olmuş, onu hemen sileyim. Ee, yine Abdülfettah el-Kadi'nin Esbab-ı Nüzulü, bu alanda bilinecek üç temel eser olarak bunlar yeter de artar. Bir diğer derste görüşmek üzere. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.